Uy, ben de işte bundan korkaydım yenge. Elbet bir gün ortaya çıkacaktı. Ne edeceğiz ha şimdi?
Ya Yadigar düşünüyorum. Yani ben bir hal çaresi bulmaya çalışıyorum, düşünüyorum.
Anne!
Zeynep bak.
Anne, sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Ya Zeynep ben her şeyi senin için yaptım kızım.
Benim için yaptın öyle mi? Peki anne sen bize her seferinde soruyorsun ya bunu yaparken sonucunu düşündünüz mü diye. Sen bunu yaparken sonucunu düşündün mü anne?
Evet düşündüm.
Ha ona rağmen yaptın yani öyle mi? Biz sanki iki tane küçük çocukmuşuz gibi önümüze bir şirket attınız. Soktunuz bizi içine bırakalım eğlensinler dediniz öyle mi anne? Ya böyle bir şeyi neden yaptın anne neden?
Ya ben evladıma yardım ettim. Yani şimdi olsa yine aynı şeyi yapacağım Zeynep.
Anne keşke yardım etmeden önce bir bana danışsaydın. Bir sorsaydın bana. Ama sen bana zaten sormuştun değil mi? Bu karar zaten aylar öncesinden verilmişti değil mi? Fatih gelsin bizim şirkette çalışsın demiştin bana değil mi anne?
Dedim.
Peki ben sana ne dedim anne? Ben sana ne demiştim? Fatih'e sakın böyle bir teklifte bulunma. Gururu zaten yeterince incindi, daha da fazla kırılmasın dedim mi demedim mi anne?
Zeynep bak kızım, ananı anlamaya çalış da. Sen de anasın. O da evladının iyiliğini düşünür. Sen de öyle yap.
Bunu sen de mi biliyordun hala? Vay be. Selin, Orhan, halam, sen. Babam da biliyor muydu? Ne yapıyordunuz siz? Bir arada toplaşıp bizim sahte başarılarımızı mı konuşuyordunuz? Biz iki salak bir şeyleri başarıyoruz zannederken siz bize gülüyor muydunuz anne?
Bak Zeynep, bak öfkeni bir kenara bırakırsan bak beni de anlayacaksın. Bak hepimizi anlayacaksın kızım.
Benim şu anda anlamak istediğim tek bir kişi var anne. Benim için didinip duran ve bu gerçeği öğrenince hayal kırıklığı yaşayacak kocamdan başka hiçbir şey düşünemiyorum. Kusura bakma anne. Efendim Fatih.
Zeynep neredesin?
Bir annemlere uğradım aşkım.
Ha selam söyle.
Olur söylerim.
Hayatım akşam malikanede kutlama yapacağız. Sizinkiler de davetli ona göre.
Fatih.
Ha.
Akşam artık görüşürüz o zaman.
İyi misin sen?
İyi miyim? Yok bir şey.
Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni seviyorum sevgilim. Hoşça kal.
Fatih bunu duyduğunda ne kadar üzülecek hiç düşündün mü anne? Şu anda kendini ailesinin kahramanı zannediyor. Hayatı boyunca ilk defa kendi ayakları üzerinde durduğunu düşünüyor. Ben onun hayallerini nasıl yakacağım anne?
Üzülme yenge. Anlayacak elbet. Ağlama da al.
Anlamayacak ya gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.